Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ağzınızda eriyen, muhteşem bir tat bırakan fındık ezmeli kurabiye tarifi yapacağız. Fındık ezmesini dolu dolu 2 yemek kaşığı kadar karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Arkasından 1 çay bardağı kadar sıvı yağımı ilave ediyorum. Sonrasında 5 yemek kaşığı, 5-6 yemek kaşığı kadar da toz şeker ilavesi yapıyorum. Bu tarifi mutlaka yapıp denemelisiniz. İnanın çok lezzetli oluyor. Yapan ve deneyen arkadaşlar da lütfen benimle paylaşsınlar. Şekerimi ilave ettikten sonra bir paket vanilyamı da ilave ediyorum. Yine bir çay kaşığı kadar tarçın koyuyorum. Tarçını çok yakıştırıyorum bu tarife. Mutlaka koyun. Ve unumu ilave ediyorum. Yavaş yavaş unumu ilave edeceğim. Hamur toparlandığında un koymayı bırakıyoruz. Yavaş yavaş unu ilave ederek yoğurmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde hamur toparlanana kadar unumu koydum. Sonrasında da yağlı kağıt serdiğim tepsimin içerisine yuvarlak şekiller vererek hamuruma şekillendiriyorum. Bu şekilde yuvarlak şekiller verdim. Fırınımı önceden ısıtmıştım. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişirin arkadaşlar. Her fırına göre çünkü değişiklik gösteriyor bu pişirme süresi. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz müthiş gözüküyor. Hatta şimdi size ne kadar gevrek ve kıyır olduğunu göstereceğim. Böyle gördüğünüz gibi çatalla bölüyorum ve bu şekilde dağılıyor. İnanın çok lezzetli oluyor. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.